Kusura bakmayın. Kumarı çok seviyorum. Amcama çok içerlendim. Amcam beni kumar yüzünden dövdü. Polise gittim. Ama amcam tutuksuz yargılandı. Düşünebiliyor musun? Tutuksuz yargılandı. Ve bu yüzden dedim ki adalet için Ekrem abiye gelmeyi uygun buldum. Neden önce polise gittin, bana gelmediniz? Korktum. Çok korktum. Ama senden bir şey yapmanı istiyorum. Amcamın ölmesini istiyorum. Kusura bakma ama ben bunu yapamam. Sana her şeyi veririm. Ne istiyorsun? Buraya gelip bana cinayet işlememi istiyorsun. Kardeşimin düğününde. Ama bunu saygı çerçevesinde yapmıyorsun. Bana Ekrem abi demek bile aklından geçmiyor. Gençsin, zenginsin ama işin düşünce bana hemen geliyorsun. Böyle olmaz. Bana ne zaman gelip bir kahve içmeyi söyledin? Hep iş, hep iş. Kusura bakma ama benim de bunlardan faydalanmam lazım. Amcan ölmedi ve sen hala hayattasın. Ne yapmamı istiyorsun Hüseyin?
Acı çekmelerini istiyorum. Ne yapmam lazım? Hüseyin, Hüseyin. Bana bu kadar saygısızlık yapmayı nasıl uygun buluyorsun? Bana önceden gelip dostane bir şekilde benden bunu isteseydin, o zaman o amcanın işini uygun görürdüm. Ve o zaman senden korkarlardı. Zaten kumar masasında bana yaptıklarını hatırlıyorum. O yüzden işte mutlu değil, baba, dostum olur musun? Baba. Güzel. Senden bir şey isteyeceğim Hüseyin. Ama o gün gelene kadar amcanın işini halledeceğimi sana söz veriyorum. Ve kardeşimin düğünü olarak bunu bir hediye olarak kabul etmeni istiyorum. Ekrem abi, beni kopartmadığın için teşekkür ederim abi.